Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta devasa büyük bir kutu açılımıyla birlikte karşınızdayım. Bakın görüyorsunuz. Burada Brawl Pass'ımız var. Önceki sezondan bir sürü kutu ve ardından 37 tane kutu. İşte burada da 3 tane mega kutu falan. Yani anlayacağınız büyük bir mega demeyeyim. Büyük bir kutu açılımı, hızlı hızlı devam edeceğim. Bu benim hesabım değil, karakter çıkmasın. Tabii ki şaka yapıyorum. Sizler için çıkartacağım. Evet, şu anda bir şey yok. İlk mega kutuya geldik. Ve bundan çıkacak zaten. Dedim bak çıkmadı. Ne dedim? Çıkmayacak dedim. Çıkmıyordu. Ve arkadaşlar Surge'ün kostümü var. Brawl Pass'i almıştık. Onun devamında Surge'ün kostümü var. Onu da alacağız bu videoda. Evet, bir mega kutu daha. Dedim. 5. Ya büyükten çıkacak ya megadan. Ona eminim. Bunu evet, daha demin biraz düşünme süresi vardı. Bunu almıyorum. Karakter çıkarsa sonra hepsini birlikte alacağım. Evet dedik, çıkmadı. Bir önceki Brawl Pass aldığımız için bir öncekine, hemen öncekine gidiyoruz. Evet, buradan rozetimizi alıyoruz. İlk aşağıya alacağım. Abi ne olur çıksın ya. Boşuna gitmesin kasalar. Hadi. Allah'ım ya. Aa, burada bir tane daha şey varmış. Rozet. Ay, alıyordum. Hadi bir mega kutu daha. Çıkmıyor. Çıkarmayan Allah çıkarmıyor hocam.
Allahu Ekber, unutuyorum. 6 yazdı. Allah'ım 6 yazdı. Çok hızlı olacağım. Ya Tara. Süper. Bende vardı. O yüzden mutlu oldum. Bende olmayan bir şey çıksaydı üzülürdüm. Allah'ım. Tamam, onları şu anda Tara'ya alacağız gibi gözüküyor. Daha iyi bir şey çıkarsa daha iyi bir şey. Bundan da 6 yazsın. Yazmadı tabii ki. Oho, bir sürü rozet var maşallah. Galiba biz Tara'yı fullleyeceğiz. 200'ler 50'ler. Hadi hadi. Oranlara bakalım hemen. Hep ben böyle videonun arasında orana bakıyorum. Bakın bir de burada şey var, sandık var. Abi oranımız destansı çıkması lazım bir kere. Bunu söyleyeceğim bir tek. Bir de gizemli ama destansı çıkacak. Önceki sezonun mega üstteydik galiba, evet. Altta mıydık? Alttaydık, evet. 61 uğursuz sayı zaten, sevmem. 53'te neyde çıktı acaba o şey? 51'de çıktı galiba ya da 55'te. 53'te çıksaydı. Rizeli olduğum için. Çıkmıyordu hocam. Bunu da aldıydık mı? Allah! Direkt üste geçiyoruz. Evet. Surge'ün yeni rozeti. Aa, rozeti almayı unuttum. Bir rozet daha var. En çok şey rozetimiz Surge'de var. Aa, çok iyiydi bu. Bir rozet daha. Hocam oyunu oynayamayacağız rozetlerden. Bir rozet daha Surge'e. Bir tek rozetlere bakmak için Surge'le oyun oynayacağım. Aha bir tane daha. Aa, bundan çıkmıştı sanki. Ya da benzeri. Hocam yeter ya. Ben şu an rozetlere takıldım. Ama kaç tane daha var.
Evet. Mega Şövalye Surge. Bunu da açmış olduk. Çok güzel bir kostüm. Ben çok seviyorum. Yani direkt Surge'ü değiştiriyor. Şeye benzemiş yalnız, Jesse'ye. O elindeki. Evet bakın 37 tane. Çok hızlı olacağım. Keşke şey olsa hepsini birleştirip birden devasa bir kutu yapacağım. Daha şu an çıkmıyor hocam. Ama çıkacak yani 35 taneden çıksın. Tabii şu an 35 kalmadı da. Çıkmıyordu hocam. Tarayı görünce hepsi mutsuz oldu. Uğursuz. Abi! Bu Mr. P... Abi ya, abi niye çıkıyorsun ya? Çıkma hocam ya. Çıkma, istemiyorum ya. Abi. Allah'ım ne olur çıkmasın başka. Ya ben artık benim hesabımda video çekmek istiyorum. Bir dahaki Brawl Pass'i bekliyorum, onu alacağım. Sonra hava atacağım. 10 tane kaldı. Hocam yapma ya. Neyse bu hesap bende de var. Oynarım ben, sıkıntı yok. Son 5 çıkma. Bunları Mr. P'yi alacağım. Zaten çıkan çıktı taraya bir sürü kasadan. Son. Evet hocam hiçbir şey çıkmadı. Dur şunları da alayım bak, bir ihtimal. 3 tane mega kutu var burada. Çık. Aa bunda olmuyordu. Neyse. Mr. B'yi alayım bunu. Mr. B burada. Tamam. 6 mı diyeceydim? Yok. Oh. Tamam burada başka yok. Dükkandakileri de alalım. Hop. Bakayım onu alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Tamam şimdi bunları toplayayım. Yani uğraşacağım ya.
Arkadaşlar burayı bölüyorum. Şimdi çok sıkıcı olmasın diye. Bunları açmayacağım. Bir sürü. Onları ben sonra açacağım. Ben size dedim ya, Surge'ü göstereceğim. İlk şu karakterlere bakalım. Niye çıkıyorsun? Gülüyor bir de. Bir de Tara vardı. Tamam. Evet, çok güzel. Evet.
I'm so awesome.
Ve arkadaşlar bu hesabın 4 karakteri kaldı. Bu hesabı tabi fullleyemeyiz şu anda. Öyle gözükmüyor. Çünkü kutularımız bitti. Belki bir dahaki Brawl Pass'e ya da bir dahakine bu hesap bitecek inşallah. Sizler de kanalımıza abone olarak desteklemeyi unutmayın. Oho! Aa, biz bunların 4 tanesini kullanabiliyoruz. Tamam, bunu kullanalım. Sonra bunu kullanalım. Ne oluyor? Aa, ben bir tane mi kullanabiliyorum? Basamıyorum çünkü de. Aa, bir tane. Ya oldu mu ama? Neyse, sinirlenme var. Bunu koyayım. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzda Mr. P ile Tara'yı çıkardık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.